Korkmuyor değil mi Serkan?
Yok, korkmaz.
Maşallah.
Dur. Şöyle çömel, çömel. Heh.
Ekmeği ver de beraber yiyin Ayaz. Hadi.
Böl de ver. Biraz böl. Bırak, bırak yesin.
Ayaz. İkiniz beraber büyüyecek misiniz?
Serkan olan adam mı Ayaz?
Ayaz abi.
Ciddi misin?
Serkan'a ilk başta Ayaz'ın kızını verdim. Oğlanın da Ayaz koydu.
Her şey Ayaz gidiyor bizde.
Ona da ver Ayaz.
Çok büyük olur. Ayakları kadar yamulmak için.
Olmuyor.
Şuraya baksana. Malak değil değil mi Serkan?
Anadolu çobanı. Dermanı yavrusu.
Dermanla boncuğun yavrusu.
Kimin?
Dermanla boncuğun yavrusu.
O iki tane var ya aşağıda. Şeyde Akif'in orada. Çok iyi onlar ya.
Hangisi abi?
10 aylıklar var ya orada dolan.
He.
Dişilerini hep oraya bağlar değil mi sen?
Hep dişi abi. Şu başta bir Poyraz'ın oğlu var erkekli.
He.
Şurada Argun var.
Ha, o Argun'a bir bakayım ya.
Bakalım.
Erkek değil mi?
Erkek o kadın o.
Serkan, gitmişsin bayağı evi de yapmışsın.
Abi ev daha tam bitmedi ya.
Hadi ver ona da ver. Hep sen yedin ekmeği Ayaz.
Evet.
He?
Ben onun yanına gideceğim. Hayır ekmek görmüyor musun? Bak ekmek varmış ya. Sen gideyim artık.
Nereye gideceksin?
Ya onun yanına gideceğim.
Ne yapacaksın oraya gidip de?
İneğimize bakacağım.
Deden geldi dede.
Deden gelmiş.
Neden gel?
He.
O köpeği şey değdi onun köpek değil mi?
Koş.
Lazım değil mi? Onun köpek iyisin bak. Değdi mi o? Değdi mi? Hiç ekmek yemeyen çocuk bugün ekmek yiyeceğiz. Hiçbir şey yemiyor bu. Böyle geziyor.
Yavan ekmek ya.
Yok, yavan ekmek de yemiyordu da. Köpeklere vereceğim diye onun için aldı onu.
Hayvan sevgisi var olanda.
Evet.